Reklamların ardından bir kez daha karşınızdayız. Saatler on üç, ikinci dilime başlıyoruz sevgili seyirciler. E, vatandaşlık maaşını konuşacağız. iki bin yirmi üç yılında AK Parti'nin seçim vaatlerinden biriydi. Artık e, ete kemiğe bürünüyor, hayata geçecek. E, içeriğinde neler var, kimler e, bundan yararlanacak, ne kadar olacak? Tabii birçok soru var. E, bu çalışmaya ilişkin detaylarını almak üzere hemen konuğuma döneyim. Mali Müşavir Sayın İsmet Çetinkaya bizimle birlikte. İsmet Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Murat Bey. İyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Çok teşekkür ediyorum İsmet Bey. Şimdi bu vatandaşlık maaşı e, diye bir durumla karşı karşıyayız. Yoksul ailelere muhtemelen verilecek elbette ama e, içeriğine ilişkin e, net ibareler, ifadeler var mı? Nedir e, içeriği? Kimler yararlanacak? Nasıl olacak? Ne kadar olacak?
Şöyle, evet, şöyle Murat Bey, bununla ilgili e, şu anda bir kanun teklifi, bir tasarı, herhangi bir şey yok. Şu anda kulis bilgileri üzerine konuşuyoruz.
Hı hı.
Aslında bu Cumhurbaşkanımızın talimatıyla gündeme geldi. E, buradaki temel amaç dağınık yapıda olan sosyal yardımların tek bir çatı altında toplanması. Tabii ki burada rakam konuşsak yanlış olur ama konuşulan kulis bilgileri üzerinden her haneye, diyelim çalışmıyor, sosyal yardıma muhtaç, e, ailede hiçbir gelir yok. Ne emekli maaşı geliri var, ne işsizlik maaşı geliri var, ne de bir yerde çalışmıyor, herhangi bir geliri yoksa şu an konuşulan rakamlar her haneye bir asgari ücret seviyesinde bir vatandaşlık maaşının ödenmesi ya da herhangi bir geliri var, diyelim emekli maaşı geliri var, on sekiz bin lira emekli maaşı var, bunun asgari ücrete tamamlanması şeklinde konuşuluyor. Yayının başında da ifade ettiğim gibi evet, Türkiye'de başka sosyal yardımlar var. Özellikle Sosyal Yardımlaşma Vakfı aracılığıyla hiçbir geliri olmayan vatandaşlarımızın bazı ihtiyaçlarının giderilmesi var. Ancak dağınık yapıda olan bu yardımların tek çatı altında toplanması şeklinde bir planlama düşünülüyor. Bu iki bin yirmi altı Cumhurbaşkanlığı Planlama Programı'na dahil edilmedi henüz. Çünkü ben detaylı bir şekilde okumuştum. Burada görünmedi. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla böyle bir çalışma başlatılacağı duyumu alındı ve şu anda da bu gündeme girdi. Önümüzdeki günlerden itibaren bu tabii ki ayrı bir şekilde konuşulacaktır. Taslak bir metin haline getirilecektir. Ondan sonraki süreçte rakamlar tabii ki detaylı bir şekilde ortaya çıkacaktır Murat Bey.
Şimdi tabii e, atıyorum şu an yirmi iki bin lira diyelim asgari ücret. E, ailenin hiç geliri yoksa sıfırsa yirmi iki lira, yirmi iki bin lira o aileye ödenecek. Ama sadece bir emekli maaşı geliri varsa da bu yirmi iki bin liraya tamamlanacak. Peki mesela tüm emekliler mi bundan yararlanacak ya da işte e, kira ödeyenler gibi bir, e, bir takım ayrımlar olacak mı orada?
Şimdi böyle kriterler henüz belli değil.
Hı hı.
Ben e, konuşulanlar ve geçmişteki yapılan Sosyal Yardımlaşma Vakfı üzerinden yapılan yardımlar üzerinden konuşacak olursak bu her vat-, emekli olsun ya da olmasın her vatandaş buna hak sahibi olacak. Tabii ki bu e, bir gelir testine tabi tutulacak. Şu anda bu sosyal yardımları kaymakamlık aracılığıyla sosyal yardımlaşma vakıfları yapıyor.
Hı.
Testine tabi tutulacak. Burada bu vatandaş, o hanenin emekli olsun ya da olmasın, buradaki herkes bundan faydalanabilecek. Burada önemli olan minimum seviyede, o minimum seviyeyle ilgili bir rakam yok. Bizim tahminimiz ve kulislerde konuşulan rakamlar asgari ücret tutarı minimum seviyede yirmi iki bin liralar olacağını düşünüyoruz. Tabii ki bu sizin de ifade ettiğiniz gibi bir emekli maaşı geliri vardır o hanenin, sadece on sekiz bin liradır ya da yirmi, yirmi bin liradır. Bunun yirmi iki bin liraya tamamlanmasıdır. Hiçbir geliri yoksa sıfırdan yirmi iki bin liraya tamamlanmasıdır. Yani her haneye minimum seviyede bir asgari ücret girecek noktasında bir çalışma. Diyelim dört kişilik bir hane var. dört kişilik hanede bir kişi çalışıyorsa elbette ki bu vatandaşlık maaşından faydalanamayacak. O hanede hiçbir kimsenin çalışmıyor, hiçbir gelirinin ya da asgari ücretin altında bir gelirinin olması lazım ki bu vatandaşlıktan faydalanabilsin.
Hı. Tabii bazı kriterler mutlaka olacaktır. O kriterler artık da e, netleştikten sonra biz öğreneceğiz anladığımız kadarıyla. Bir de e, çalışmayı teşvik edecek bir tarafının da olacağı konuşuluyor. Mesela o ailede neden hiç kimse çalışmıyor? Onlara iş bulmak da öncelikli olacak deniliyor. Bu sistem dahilinde e, buna ilişkin bir bilgi var mı?
Tabii ki öyle olması lazım. Bununla ilgili bilgi yok ama şöyle, çünkü bu sosyal yardımlar yardıma ihtiyacı olan ailelere veriliyor. Çalışma gücünü kaybetmiş ailelere veriliyor. Şayet o hanede çalışma gücü yerinde olan bir birey var ise ve bununla ilgili bir iş imkanı oluşturulabiliyorsa bununla ilgili de yardımlar sadece maddi yardım değil, iş bulma, o iş kurla bağlantılı olarak iş bulma, iş desteğiyle ilgili olur. Burada tabii ki o kişi, o ailedeki kişinin çalışma iş gücünün yetisinin olması gerekiyor. Burada diyelim işte altmış yaşındadır, emekli maaşı alıyordur. Elbette ki bu vatandaşla ilgili bir çalışma yetisi olmayabilir.
Tabii.
Ama dört kişilik bir hane, hanede anne baba haricinde bir evlat vardır. yirmi beş yaşındadır, çalışma gücü yerindedir, çalışma vasıfları yerindedir. Bununla ilgili elbette ki çalışmaya yönlendirici, teşvik edici, iş bulmaya yeterlilik sahibi gelici bir çalışmada muhakkak ki olacaktır. Olması da gerekiyor şayet.
Peki. E, tüm Türkiye genelinde ilk evvela e, hayata geçmeyeceğini anlıyoruz yansıyanlara baktığımız zaman.
Evet.
Pilot bölgeler olacak ama orada da bir takım kriterler göz önünde bulundurulacak.
Evet Murat Bey.
Onun detayı nedir?
Şimdi pilot bölge oluşturulacak üç ya da beş vilayet konuşuluyor. Buradaki öncelikli e, vilayetler tahminimiz gelir seviyesi düşük olan vilayetler olur. Bir de deprem sonrasındaki vilayetler olur. Çünkü e, burada da malumunuz işte sosyal dengenin korunması ve gelir seviyesinin yükseltilmesi, buradaki e, tepkiler, olumlu ya da olumsuz tepkiler değerlendirilecek ve Türkiye'nin bütün geneline yayınlanacak, yayılacak. Burada şu yanlış anlaşılmasın. Ee, bir vatandaşlık maaşı diye bütün vatandaşlarımıza böyle bir maaş elbette ki bağlanmayacak. Önemli olan birinci kriter dağınık yapıda olan sosyal yardımların tek çatı altında toplanması. İkinci kriter ise gerçekten ihtiyacı olan ailelere bu, bu vatandaşlık maaşıyla beraber minimum seviyede o haneye gelir girmesi. Elbette ki sizin ifade ettiğiniz gibi pilot bölge oluşacak. Buradaki e, rakamlar, tepkiler değerlendirildikten sonra bütün Türkiye'ye yayılmış olacak Murat Bey.
Evet, şimdi o dağınık e, yapıyı biraz açmak istersek mesela bir yaşlılık maaşı var, engelli maaşı var gibi gibi bir takım sosyal yardımlar var. Bu yardımlar sadece vatandaşlık maaşıyla birleşecek gibi mi algılayalım buradan? Tek bir isimle ve e, o şekilde olanlara da verilecek bu. Anladığımız bu mu?
Yok, tek bir isimle olacağını zannetmiyorum. E, işsizlik maaşı alıyordur, dul ve yetim maaşı alıyordur, emekli maaşı alıyordur, Sosyal Yardımlaşma Vakfı'ndan destek alıyordur. Hepsini bir arada alıyor olabilir de tek parça halinde alıyor olabilir de. Diyelim üç tane farklı yerden gelir var. Sosyal Yardımlaşma Vakfı'ndan emekli maaşı alıyor olabilir. Diyelim aylık geliri on lira. Bu elbette ki vatandaşlık maaşı alamayacak. Ancak işte dul yetim maaşı alıyordur. Biraz da Sosyal Yardımlaşma Vakfı'ndan geliri vardır. Örnek verelim, totalde geliri on dokuz bin lira. Bu vatandaşlık maaşını elbette ki alabilecek. Yani asgari ücret olarak tahmin ediyoruz. Asgari ücrete tamamlanacak. Dağınık yapıdan bahsedersek e, belediyelerin vermiş olduğu destekler var. Devletin vermiş olduğu destekler var. Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nın vermiş olduğu destekler var. Özel kurumların öğrencilere vermiş olduğu burslar var. Bu da bir hane halkı olduğu için bütün yapılan yardımlar tek bir çatı altında entegre sistemle o hanenin gelirine işlenecek. Şayet o gelir asgari ücretin altında ise asgari ücrete tamamlanacak. Asgari ücretin üzerinde ise vatandaşlık maaşını zaten tesis edilmiş olacak. Yani o rakamın altına düşmemiş olacak. Vatandaşlık maaşına hak elde etmiş olmayacak. Yani şu anlam çıkmasın. Benim T C kimliğim var, T C kimlik numaram var. Ben vatandaşlık maaşı alacağım. Böyle bir şey elbette ki yok.
Evet, böyle bir beklentiye de gir, girebilir vatandaşlar. Doğru, onun altını çizmek lazım. Herkese verilecek bir vatandaşlık maaşı değil bu, sadece adı vatandaşlık maaşı. İhtiyaç sahipleri belirlenerek e, belirli şartlar Kart taşıyanlara verilecek.
Evet.
Ne zaman hayata geçer diye sorayım. Çünkü AK Parti'nin iki bin yirmi üç e, seçim vaatlerinin arasında yer alıyordu. M H P'nin de benzer bir önerisi vardı. Orta vadeli programda da bunun yer aldığını e, şimdi tabii konuşulunca anlıyoruz. Orada da aile odaklı, kapsayıcı ve fert başına asgari bir geliri garanti edecek, iş gücüne katılıma mani olmayacak şekilde bütünleşik yapıda bir sosyal yardım programı pilot bir projeyle başlatılacaktır ifadesi vardı orta vadeli programda. Dolayısıyla biz önümüzdeki iki bin yirmi altı yılı içerisinde e, hayata geçmiş olacak mı?
Ben iki bin yirmi altıda hayata geçebileceğini zannetmiyorum. Çünkü öncelikle kurumların birbirinin entegrasyonunu sağlaması lazım. O hanenin nereden ne gelir elde ettiğini tespit edilip birleştirilmesi lazım ki aradaki farkın oluşturabilecek sistemin, otomasyonun oluşması lazım. Ondan sonra devreye girer. Ben bunu zannımca iki bin yirmi yedi ya da iki bin yirmi sekizde devreye girebileceğini düşünüyorum Murat Bey.
Bayağı uzun vadeli bir çalışma gerektirecek. Dediğiniz gibi tabii diğer bakanlıklar veya kurumların entegrasyonu biraz zaman alabilir diyorsunuz.
Elbette ki, elbette ki. Elbette ki.
Peki e, konuşuldukça, tartışıldıkça e, o zamana kadar da uzunca bir süre var önümüzde anladığımız kadarıyla net tabloyu göreceğiz. E, teşekkür edeyim. Son olarak tabii asgari ücreti de bir sorayım. Konuşulan <laughs> senaryo. Ha, buna ilaveniz varsa son olarak onu alayım ama asgari ücrete ilişkin de konuşulanlar nedir, ne değildir? Az bir zaman kaldı.
Yok, bununla ilgili
Hı hı.
Evet, bununla ilgili daha başka gündemler oluşursa zaten yeni bir yayında telaffuz ederiz. Evet, asgari ücret şu anda milyonlarca vatandaşın beklemiş olduğu, buna elbette ki bunun artışına sevinecek vatandaşlarımız olduğu gibi üzülecek vatandaşlarımız da var. Neden üzülecek vatandaşlarımız da var diyoruz? Çünkü askerlik borçlanması, doğum borçlanması, e, isteğe bağlı sigorta primi ödeyenler buna endeksli. Bağkur primi ödeyen esnaflarımız da buna endeksli. Elbette ki bu kesim asgari ücretin artmasını istemez. Neden istemez? Çünkü ödeyeceği primler artar. Ancak ülkemizde maalesef ki son yıllarda asgari ücretle çalışan ya da ona yakın ücretle çalışanların sayısı arttığı için asgari ücret genelde işçi kesiminin daha çok takip ettiği bir endeks olmuş vaziyette. Tabii ki asgari ücretin şu andaki tahminimiz, Murat Bey şunu söyleyebilirim. E, görünen konjonktürde yüzde yirmi ile yüzde yirmi beş arasında bir asgari ücret, maksimum yüzde yirmi beşlik bir asgari ücret artışı olabileceğini ben söyleyebilirim. Çünkü geçen seneki veriler, yapılan e, rakam yüzde otuzdu, beklentilerimiz daha yüksekti ve şu anki e, mevcutta iki bin yirmi altı yılı için beklenen enflasyon yüzde on altı, maksimum on dokuz Merkez Bankası tarafından o baz alınacak ve geçtiğimiz hafta Merkez Bankası da iki bin yirmi beş için beklenti enflasyonu yüzde otuz üçe çıkarttı. Yani orada da asgari ücretlinin TÜİK rakamları üzerinden yüzde üç bir kaybı olacak. on dokuz artı üç yüzde yirmi ikilik bir seviyede asgari ücret artışı olur.
Maksimumda üç puanlık refah payı adı altında eklenir. yüzde yirmi beşlik bir asgari ücret artışıyla yirmi yedi bin altı yüz otuz liralar seviyelerinde olur diye tahmin ediyorum Murat Bey açıkçası.
E, tabii e, çalışan kesimi de hiç memnun etmeyecek bir artış oranı gibi görünüyor. E, sendikalardan katılmayacağını açıklayanlar vardı. Bu bir etki eder mi sonuca?
Yani şöyle, Türk İş bununla ilgili açıkçası rakamla ilgili bir şey henüz telaffuz etmedi. E, komisyonun yapısıyla ilgili eleştirilerini dile getirmişti. Komisyonun yapısı düzeltilmezse biz toplantıya katılmayacağız diye bir açıklama yapılmıştı. Şu anki görünen de komisyon yapısıyla ilgili bir çalışma yapılmadı. Muhtemelendir ki e, asıl kadrosuyla ben Türk İş'in işçi tarafının komisyon toplantılarına katılacağını zannetmiyorum. Ama bir temsilen e, birilerinin orada olacağını düşünüyorum. Çünkü temsil edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu tür toplantılar her ne kadar lehlerinde kararlarda çıkılmasa, çıkmasa da e, bu tür toplantıların katılması, katılmalarında fayda görüyorum ben açıkçası Murat Bey.
Peki, az bir zaman kaldı. Ee, yaklaşık bir ay sonra öğreneceğiz ne olacağını, anlaşılan o.
Bir aylık bir çalışma.
Ee, peki, çok teşekkür ediyorum Sayın İsmet Çetinkaya. Sağ olunuz. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ediyorum Murat Bey. İyi yayınlar, sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Evet değerli izleyenler, e, bu arada tabii asgari ücreti de e, sormuş olduk ama vatandaşlık maaşını konuştuk ama e, yakın bir zamanda hayata geçme ihtimalinin biraz zayıf olduğunu e, anlıyoruz. Herhalde seçim sürecine girildiği zaman hayata geçecek bir çalışma gibi görünüyor. Şu an kamuoyu konuşsun, tartışsın diye gündemde e, netleştikçe kimlerin ne şekilde yararlanacağını daha net bir şekilde göreceğiz.